Unutamam. Haber yollamışsın uçan kuş ile, esen yel ile. Diyormuşsun ki unutsun beni bundan böyle. Kabulüm. Olmayacak yanında belki ama geçmişte kalmışsa bir parça sevgi, yüreğinin bir köşesinde saklasan ne olur ki? Hiç boşa söyleme artık, beni unutsun diye. Mümkün yok ki bir tanem, unutmamın seni. Bana cennetle cehennemi bir arada yaşatan, ömrümden ömür, canımdan can alan. Ah nasıl bir sevda ki bu, beni benden alan. Seviyorum işte seni, aşığım delicesine. Ne olur, ne olur artık anla ve unut beni deme.
Gün gelir de beni unutursun, unutursun demiştin. Kalbindeki bu hicranı uyutursun, uyutursun demiştin. Ne ben seni unutabildim, ne bu gönlümü avutabildim, ne bu aşkımı uyutabildim. Unutamam seni, unutamam seni, unutamam seni, unutamam. Unutamam seni, unutamam seni, unutamam seni, unutamam.
Seni yüreğimden söküp atamam, ölürüm. Unutmam mümkün değil, seni unutamam. Mengenede sıkılıyor yüreğim sensizliğimde. Hayallerim firarda, bir sen varsın düşlerimde. Beynimi kaplamış tüm duygularımda yine sen. Ben senin, sen de ben. Ah bir anlayabilsem. Ne olur, ne olur artık beni unutsun demesen. Bilirsin ki unutsam seni ben de ben olamam. Ah bu nasıl bir sevda böyle, artık dayanamam. Unut deme sakın, ben senim, sen de ben. İstesen de seni asla unutamam, unutamam. Haber yollamışsın uçan kuş ile, esen yel ile. Diyormuşsun ki unutsun beni bundan böyle. Ben de aynı kuş ve aynı rüzgarla diyorum ki sana, yaşadıkça benimle var olacaksın. Bunu anlasana. Ben de aynı kuş ve aynı rüzgarla diyorum ki sana, yaşadıkça benimle var olacaksın. Bunu anlasana.
Aşkını çekerim, geleceksin, geleceksin diyerek belki gözyaşı
Şiir ve yorum Canan Onuş, 2009, İstanbul.
sileceksin, sileceksin diyerek ne ben seni unutabildim, ne bu derdimi avutabildim, ne bu aşkımı uyutabildim. Unutamam seni, unutamam seni, unutamam seni, Unutamam. Of, unutamam seni, unutamam seni, unutamam seni, unutamam.